Evet, bugünkü konumuz Kur'an-ı Kerim'de başörtüsü var mı yok mu bunu anlamaya çalışacağız. Ee, öncelikle bu başörtüsüyle ilgili e, tartışma konusu olan ayet Nur suresinin otuz birinci ayetidir. Ayeti okuyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Mümin kadınlara da söyle, gözlerini sakınsınlar, ırzlarını muhafaza etsinler, zinetlerini açmasınlar. Zahir olandan başka, yani doğal olarak görünmesi gerek, gerekli olandan başka. Zinetlerini açığa vurmasınlar. Örtüleri ile göğüslerini örtsünler. E, zinetlerini kocaları, babaları, kocalarının babaları, oğulları, kocalarının oğulları, erkek kardeşleri, erkek kardeşlerinin oğulları, kız kardeşlerinin oğulları, kadınların, kadınların tamamı, yeminle sahip oldukları, kadına ihtiyaç duymayan erkek hizmetliler, kadınların avret yerlerinin henüz farkında olmayan çocuklar hariç açığa vurmasınlar. Korudukları zinetleri bilinsin diye ayaklarını vurmasınlar. Ey müminler! Hepiniz topluca Allah'a tevbe edin. Umulur ki kurtuluşa erersiniz. Şimdi ayet bu. Bu ayetten hareketle diyorlar ki e, gelenekselciler diyor ki başörtüsü vardır. E, yenilikçiler de diyor ki hayır, başörtüsü yoktur. Şimdi e, bu konuda gelenekçiler haklı. Kur'an'da başörtüsü vardır. Niye vardır? Nereden vardır? Hangi mantıkla vardır? Bunu açıklamaya çalışacağım. Çünkü lafız olarak, kelime olarak baş kelimesi yoktur. Doğrudur. Fakat e, zahir kelimesi, yani görünen e, görünenlerin dışında örtülerinizi örtün demek, zahir ortada olan, belli olan, açıkta olan demek. Peki bu e, zahir kelimesi nedir? Bu kelimenin e, yani ayete kattığı vurgu anlam, zorunluluk anlamını katar mı, katmaz mı? Katıp katmayacağını e, Ahzab suresinin elli dokuzuncu ayetine bakarak anlayabiliriz. Ahzab suresinin elli dokuzuncu ayetine. Bakalım oradaki zahir kelimesi, Nur otuz birdeki zahir kelimesi başı örtmeyi bağlam olarak, mantık olarak ayete zorunluluk anlamı katıyor mu, katmıyor mu? Gelin hep beraber bunu anlamaya çalışalım. Şimdi Ahzab suresinin elli dokuzuncu ayetinde diyor ki, ey Nebi, eşlerine, kızlarına ve müminlerin kadınlarına söyle, cilbaplarını üzerlerine alsınlar. Bu salma onların bilinmeleri, cilbaplarını üzerlerine salsınlar. Bu salma onların e, bilinmeleri, bilinmeleri diyor bak, bilinmemeleri değil, bilinmeleri, tanınmaları.
ve eziyet edilmemeleri için daha uygundur. Allah çok bağışlayıcıdır, rahmeti kesintisizdir. Şimdi Ahzab suresinin elli dokuzuncu ayetine bakıyoruz. Ee, Nebi eşlerine, kızlarına ve mümin kadınlara dışarı çıkarken cilbaplarını üzerine, üzerlerine, üzerinize alın diyor. E şimdi cilbap dış örtü, dış kıyafet. E, Nur suresinin otuz birinci ayetine baktığımızda da cilbapların üzerine alınmasa da yanında cilbapsız kıyafetiyle durabileceği bir takım insanları e, listelemiş bize. Yani üzerinde dış örtü yok, e, o cilbap yok. Cilbaplar olmadan o kıyafetle, yani ev haliyle, öyle söyleyeyim, kadınların ev haliyle, yani ev haliyle Nur suresinin otuz birinci ayetindeki e, bir liste var. O listedeki kimselerin görmesinde bir sakınca yoktur o kadınların ev halini. Fakat bu listenin dışında dışarıya çıkarken kadınların bu ev halini kimseye göstermemelerini emreder. Üzerinize cilbap, örtü, dış giysi alın der. Şimdi yenilikçilerin yaptığı hata şu. Madem başörtüsü yok, madem başörtüsü yok Kur'an'da, yani e, Kur'an başı kapatmayı emretmiyorsa, o zaman niye Allah vücut hatlarını e, ev halin, yani ev halindeyken e, bize bir takım sınırlamalar getiriyor? Dışarıya karşı bu halinizi belli etmeyin diyor da e, belli insanlar hariç kesinlikle dışarıya karşı ev halinizi göstermeyin diyor. Neden dışarıya çıktığında e, eğer başörtüsü yoksa üzerimize cilbap giymeyi, cilbap almayı bize zorunlu kılıyor? Neden? Yani eğer başörtüsü diye bir şey yoksa, başörtüsü esnetilebilir bir şeyse e, boynumuzdan aşağıya e, öyle bir kıyafet giymemizi emrediyor ki vücut hatların belli olmayacak. Yani göğsün belli olmayacak. Yani göğsün belli olmayacak derken açık halini demiyorum. Şeklini. Şekli, göğüs şekli var ya. Göğüs şekli belli olmayacak. Yoksa zaten açılmak söz konusu değil. Ondan sonra e, çok affedersiniz kadının e, bacakları, e, beli, e, bu hat belli olmayacak. Yani karşı tarafa gözlerine hitap etmeyecek. Dümdüz bir giyim tarzı olacak. Belki eğilirken, kalkarken, otururken, kalkarken, eğilirken Allahu alem ister istemez belli olur. Neticede kadın, hele kadınlar yaşlandıkça, kilo aldıkça daha fazla bu belli olur. Ama normal bir kadının yani bir iş yaptığı zaman, dışarıya çıktığı zaman, topluma karıştığı zaman Allah cilbap giymesini emrediyor. E şimdi soruyorum size, soruyorum size. Cilbabı bize zorunlu kılan Allah başımızı niye açık bırakmayı dilesin? Niye açık bırak- bırakmamıza müsaade etsin? Ki e, saç da kadınların kıvrımları kadar ilgi çekicidir. En az kadınların kıvrımları kadar ilgi çekicidir saçta.
E böyle ilgi çekecek bir süsü neden açık bırakmamızı emretsin Allah? Yani bunun bize faydası ne? Bunun bize hiçbir faydası yok. Yani saçın açık bırakılmasının bize hiçbir yararı, hiçbir faydası yok. Ne için açık bırakalım? Cevap hiç. Yüz, peki yüz ve eller açık bırakılabilir. Çünkü tanınması gerekiyor. Ticaret yapıyor, alışveriş yapıyor. O yüzden yüz mecburi bir şekilde insanların birbirini tanıması için şarttır. Açık bırakılmak zorunda. Çünkü muhatap olduğun insan seni tanımak zorunda. Eller de keza öyle. İş yapamazsın, iş. Eller açık olmazsa iş yapamazsın. Mesela bir e, çiftçi, çiftçi bir kadın inek sağamaz. İnek sağamaz. Adamın var kırk tane, elli tane, yüz tane ineği. Giriyor karısı, gelinleri, çocukları, kızları. İnekleri sağıyor. İnekleri ne yapacaksın? Eldivenle mi sağacaksın? Çıplak el lazım inek sağabilmek için. Makinem vardı eskiden. Ki hala makine kullanmıyor herkes. Yani bu bir örnek. Kadınlar her türlü ev işini yapabildiği için ellerinin çıplak olması lazım. Çünkü sürekli kirleniyor, ıslanıyor, kuruyor. Sürekli aktif bir şekilde ellerini kullanıyorlar. Dolayısıyla ellerin açık olması şart. Yani bu iş hali de e, kesintisiz olduğu için ve ne zaman nerede ne yapacağını da tam olarak belli olmadığı için <laughs> eldiveni yanında taşıyıp da dur bakayım insanlar geçiyor ta- takayım, ondan sonra aha insanlar geçti çıkarayım diye bir muhabbet de çok çocuksa çok çocukçu, çok e, saçma olduğu için böyle bir şey de mümkün olamayacağı için dolayısıyla ellerin açık kalması, yüzün açık kalması zahir olan, yani ayetin bahsettiği zahir kelimesini ortada açık, görünür, belli olan kısma uyar. Fakat saç niye zahir olsun? Hani elin ve yüzün yemek yiyorsun, tanınıyorsun, iş yapıyorsun. Mecburen seni bir yerlere itiyor. Peki saç, saçı açmak niye mecbur olsun? İşte buna cevap yok. Saçı açalım çünkü şu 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 sebepten diyebilir misin? Diyemezsiniz. Dolayısıyla saçın açılması Allahu alem e, doğru bir iş değildir. Evla olan kapanmasıdır. Evla olan örtülü olmaktır. E, açılmamasıdır. Ama tabii ki mecburi durumlar hariç, istisna. Şimdi eskiden ne e, bu başörtülere ne zulümler yapıldı, ne <clears throat> haksızlıklar yapıldı. <clears throat> Öyle bir durumda e, kalacaksanız canınıza, malınıza, evladınıza bir e, zeval dokunacaksa Allahu alem burada e, Allah zorluk çıkartmaz. Allah kolaylaştırır. Böyle bir e, böyle bir ortamda da gücünüz yetmeyen kafirlerle çatışmanın bir manası da yoktur. Çünkü ezilen taraf her zaman Müslümanlar olmuştur. Dolayısıyla eğer mecbur e, değilseniz saçınızı açmaya, yani e, bu işte psikolojik baskı olur, bu işte can tehdidi olur, bu işte onur kırıcı hakaretlere maruz kalmak olur. Olur da olur. Eğer mecbur değilseniz başınızı açmaya, açmamanız daha evladır, daha doğrudur diye düşünüyorum. Doğrusunu Allah bilir. O sebepten ötürü Nur suresinin otuz birinci ayetine dayanarak hiç kimse baş örtüsü sırf orada baş geçmiyor diye yoktur diyemez. Çünkü Allah kadına öyle bir örtünün diyor ki vücut hatlarını bile cilbap denilen giysiyle örtüyor. Vücut hatlarını bile saklıyor. Vücut hatlarını saklayan, örten Allah saçın açık olmasına ne için, ne maksatla izin versin? Bunu bir düşünün derim. Allah'ın yardımı, güvenlik ve esenliği <clears throat> iyi kimseler üzerine olsun.